Merhabalar, selam. Bu cumartesi günü hayırlı günler diliyorum. Sizinle güzel bir kek yapacağız arkadaşlar. Bu kek e, Arap dünyasına selam olsun. Halep keki, Suriye Halep keki yapıyoruz. dört tane yumurta. E, Türkiye'de de e, yapılıyor da bilen var aynı keki. E, bilmeyen var. Yani e, zerdeçal keke tatlara gittiği gibi zerdeçalın kullandığını fazla, çünkü kayısılı bu. Zerdeçal da kullanacağım biraz. Ağır olmaması için de limon kullanacağım Hayriye Mutfak'tan. Limon suyu kullanacağım. Şöyle bir limonumuzu limonumuzu hazırlayalım. Evet, fırınımızı yaktık. Mutfağıma hoş geldiniz. Balın içine limonu sıkıyoruz arkadaşlar. Türk dünyasına selam olsun. İran'a geçmiş olsun. Şehitlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Böyle bir limon Hayriye Mutfağımdan e, balla birlikte. Kayısı az kullanacağız meyvesini. Birkaç tane taze kayısı, çok taze değilse suya koyabilirsiniz. Güzel bir kek sabah kahvaltısında Hayriye Mutfağımdan. Evet, şöyle kendime fazla almaması için uğraş veriyorum. Kendi gölgem de düşüyor. Evet, böyle. Arkadaşlar biraz seri olacağız. Bunu süzdüreceğiz arkadaşlar. Çekirdeği de düşebilir ama içerisinde bal var. Mutlaka ki çekirdeği de temizlememiz gerekiyor. Evet. Zerdeçalı e, koyacağız. Zerdeçal sıkıntı vermez ama limon da var içerisinde. Kayısı da olacak. C vitaminli. Limon sıkacağımı biraz dolaplardan çıkarmak istemediğim için mutlaka ki süzdüreceğim bunu arkadaşlar. Kalan dibini de balı da aktaracağım. Sorun olmayacak. Böyle de bir şekerim var. dört tane yumurta kırdım. Bismillah. Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz ayrıca. Ayrıcalıklar kanalı.
Türk mutfağından, Osmanlı'dan başladık. Makinemiz de var arkadaşlar. İki dakikada makineyle de çırpabilirdim. Ama sorun değil. Böyle de çırpabiliriz. dört tane yumurta yeterince çırpıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş sütünü koyalım. Böyle bir çay bardağı süt. Gene çırpacağız. Şimdi içerisine limonu koyuyoruz. Zerdeçalla zerdeçalı. Kaşıklarımı pek ayarlamamışsın. Büyükle koyacağım değerli dostlar. Açmam olacak. Onu bugün çeker miyim bilmiyorum. Bu kadar zerdeçal yeter, ağır olmasın. Çünkü içerisinde süt de var. Bu kadar arkadaşlar. Kekimize göre değerlendirelim. Şimdi limon suyunu sıkacağız. Dibinde de bal var. Arkadaşlar benim tarifim farklılıklar dediğim şöyle bir şey. Ee, Arap dünyasına, Asya'ya, Avrupa'ya e, ait her şeyden size sunmaya çalışıyorum. Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Yakışan şeyleri, çok aşırı tatlı da değil. Şekeri var ama bu kadar da bal koyuyoruz. Balım e, kalmıştı. Var balım. İsterseniz siz fazla daha koyabilirsiniz. Balla limon, zerdeçala e, güzel bir karışım, güzel bir tat, koku verir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Biraz da kayısı Hayriye Mutfağı'ndan kayısı da koyacağız. Geniş bir, eğer makinemizde de olsa, makinede robotta açtığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz dedim değil mi arkadaşlar, değerli dostlar? Evet. Güzel bir koku hemen. Ne yaptı? Limonla zerdeçal güzel bir koku e, verdi. Ve suyla açmak için de biraz da bir çay bardağı su koyuyoruz. Ilık su.
Pekmeziniz varsa pekmez de kullanabilirsiniz ama rengi sarı olsun diye pekmez kullanmıyorum değerli dostlar. Ilık bir su. Evet. dört tane yumurta koyduk. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz Hayriye Mutfağımdan. Yağımız kalmasın. Evet. Borcamımız da burada. Kalıp kullanmıyoruz. Kayısı arkadaşlar. Kayısı kullanıyoruz birkaç tane de. Kayısı isterseniz rendeleyin, isterseniz kesin. Rendelemeyle uğraşmak istemiyorsanız bıçakla daha hızlı oluyor. Bıçakla yapalım. Hemen panomuzu alalım. Uzun olsun istemezdim arkadaşlar. Ama aşırı derecede uzun olsun istemezdim. Şu panomuzla kayısılarımızı yıkadık. Zaten yumuşak ve taze. Yani farklı ülkelerdeki farklı karışımları, zerdeçalla kayısının gideceğini, ama limonunuzu da mutlaka ki ihmal etmeyin. Limonunuzu yarım da olsa limon kullanın lütfen. Kekin güzel olacağını Deneyin ve denedikten sonra bana çok hak vereceksiniz Hayriye Mutfağımdan. Yaptığınız şeyleri denediğinizi bana linkten yazarsanız sevinirim. Ben sesli ve ayrıntılı veriyorum sizin için. Halep'in limonlu, zerdeçallı ve kayısılı üzüm de koyarlarmış limon kullandıktan sonra ama ben üzüm kullanmıyorum, kuş üzüm falan. Onun için kayısı daha iyi yakışıyor zerdeçala. Kayısılı da yapılıyor. Ve kullandığınız zaman, yediğiniz zaman bana da hak vereceksiniz. Şimdi fırınımıza atacağız arkadaşlar. Kızardıktan sonra tekrar sizinle iki video olarak da ayrı ayrı da paylaşabilirim Hayriye Mutfağı'ndan. Beni izleyip evime gelip bana katlandığınız için ve kendi faydanız ve kendi e, bu bilgilerden eski tarihin nenelerimizden, dedelerimizden, nenelerimizden, annelerimizden duyup uyguladığımız şeylerin yani kitaplardan, tarihlerden kalan, Osmanlı'dan kalan keklerin güzelliğini ve bizim Türkiye'de de çok yapılırmış arkadaşlar. Limonlu ve zerdeçallı, kayısılı hemen hemen. Bu Osmanlı mutfağının zengin bir güzel bir gelenek keki. Yani misafire çok güzel koku, böyle kokular yayılan bir kek. Limonlu, limonu bol, efsane. Ben pekmez kullanırlarmış çok Osmanlı'da ama rengi gittiği için ben sarı olmasını istiyorum. O açıdan kullanmadım Hayriye Mutfağı'ndan. Pekmezi rengi dönmesin diye sarı olması için kullanıyorum. Yani isterseniz de birazını kakaolu ve sade kullanırsınız. Ben sarı şimdi sade kullanacağım. Sonra sonra pekmezli veya kakaolu da kullanabilirim. Ayrı ayrı. Bismillahirrahmanirrahim. Ayşe annemizin eli bizim elimiz değil. İnşallah Ayşe annemizin eli. Ve vanilyayı da güzel koksun diye limonumuz da var. Unutmayalım. Hayriye Mutfağımdan. Vanilyamızı unutmayalım.
Meyveli olana kakao tercih etmiyorum. Kakaolu kullandığım zaman pekmezli sizinle mutlaka ki vanilya kullanıyordum arkadaşlar. Kabartma tozu kullanacağım. Evet. Kabartma tozumuz da ne alaka bitmiş. Az kalmış. Alacağız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle sarı bir kek olacak. Sarı bir renkte. Yağ oranı iyi. Bakın. Ve ılık suyumuzu hazırladık mı? Ilık su hazırlayacağız arkadaşlar. Buradan almayalım. Musluktan almayalım. Bu kadar da hafif. Duru yağda, zeytinyağınız yoksa duru yağda kullanırsınız. Zeytinyağı. Bakın keki olmaz demeyin. Kullanın ve beni ne kadar güzel bir kek olduğunu Hayriye Mutfağımda. İçine kayısı da attık arkadaşlar. Kayısımız biraz <clears throat> az olmasın. Güzel kabardı. Bunu Halep'in e, ve ama Türk mutfağındaki aşçılardan, e, Osmanlı mutfağındaki aşçılardan, kitaplardan biraz ilk defa kazaya uğradı elim arkadaşlar. Hafif. Elim hafif kazaya uğradı. Elimde sadece şeyde panoda keseceğim çünkü üstünde kesemem. Küçük kanama var. Hayriye Mutfağımdan. Görselliğini kendisini çekeceğim arkadaşlar.
Buna zerdeçal, limon girdiği için kayısı, tarçın koymuyoruz. Her şeyin uyan uymayan şeylere dikkat ediyoruz. Ve biraz yağlıyoruz şeyimizi, borcamımızı. Yağlamadan da koyarız ama yağlayalım. Osmanlı Türk mutfağından Osmanlı Türk mutfağından arkadaşlar Halep, unutulmaya yüz tutmuş Halep keki ama unut, unutulmasın. Bunun içerisinde limon var, zerdeçal var. Tarihimizdeki bilgileri, güzel şeyleri, tatları unutmayalım. Kayısı var. Bismillah. Hayriye Mutfağımdan size özel tariflerle geliyorum. Sadece beğeni, yorum. Nereden izliyorsunuz? Kanalımın büyümesinde sizler teşekkür ediyorum. Varsınız, iyi ki varsınız ama yorumları ve beğenileri TikTok'ta biraz daha iyi, fena gitmiyor. YouTube kanalım Hayriye Mutfağım.
Vanilya iki kabartma tozu, süt, çay bardağıyla. Yoğurt falan yok. Bunun içerisinde zerdeçal giren şeye zencefil değil, sarı bir limonlu kek yaptık. Mis gibi güzel koktu arkadaşlar. Beğenip yapmak isteyene afiyet olsun diyorum. Kayısı da mayo hoş ve limon da güzel bir tat vermiş. Denemek isteyene afiyet olsun. Böyle yüksek bir yüz otuz dereceye koyacağız arkadaşlar. En yüksek dereceyi altlı üstlü aldık Hayriye Mutfağım'da. Böyle bir kayısılı, limonlu, zerdeçallı kek Hayriye Mutfağım geldi. Ve beni izlemeyi, abone olmayı unutmayalım. Ve Osmanlı <clears throat> Türk mutfağının Halep keki ustalarından, çalışanlarından ve Türk mutfağına nakşedilmiş ve e, tarihimizin güzel kekleri arkadaşlar. Ama çok güzel. İçerisinde kayısı küçük küçük keseceksiniz, minik minik. O sizin koymanıza bağlı. Zerdeçal, bol limon ve dört yumurta, süt, su, vanilya, kabartma tozu. Hayriye Mutfağımdan şimdilik bir çekim daha ve sonucunu göreceğiz, keseceğiz ve karşılıklı tatacağız. Nefis bir e, birbirine yakışan e, kek tarifi Türk mutfağından. Ama Halep ustaların eline sağlık. Onlardan da bizim Türk mutfağının ikisi birleşince güzel bir e, kek diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hayriye Mutfağı'nı izlemeyi unutmayalım. Hoşça kalın ve emoji, beğeni, yorumu nereden izlediğinizi bana yazın lütfen. Hoşça kalın Hayriye Mutfağım'dan. Güzel bir kekle geldim. Türk mutfağından, Osmanlı kendi zengin mutfağımızdan. Hoşça kalın ve bütün coğrafya her şey gönlünüzce olsun. Her şey barış ve huzur, başarı.